Biliyorsunuz Twitch'ten bizimle ilgili datalar sızdırıldı. Bu sızdırılan dataların içinde ne kadar para kazandığımız da yazıyor. Ben oradaki rakamı açıkçası açık ve net söylüyorum. Şunun sesini bir kısacağım. Açık ve net söylüyorum. Ben oradaki datada benimle ilgili yazan para gerçekten kazandığım para mı değil mi bilmiyorum. Yani oturup da dashboard'umu açıp acaba hakikaten orada yazanlar doğru mudur diye oturup incelemedim. Ama 120 GB'lık bir data. Eski veya yeni Twitch datası olduğu belli. Sızdırıldığı belli. Ya da çalındığı. İkinci bölümünün geleceği söyleniyor. Birinci bölümünde kullanıcılarla ilgili, özellikle yayıncılarla ilgili pek çok bilgi sızdırıldı. 120 GB'lık bir dosya bu. Size biraz lore anlatacağım arkadaşlar. Lore anlatacağım. O sızdırılan da sanırım 3 yıllık gelirimizmiş. Emin değilim. 3 yıllık gelirim o kadar mı? Ona da emin değilim. Ben o kadar para kontrolü çok iyi olan bir insan değilim. <laughs> Çünkü benimle çalışanlar bilirler, ben para kontrolü o kadar kaliteli bir insan değilim. Yani nereden para gelmiş, olmuş mu, gitmiş mi, yapmış mı falan. Çok beceremem yani. Unuturum yani. Beni ararlar ajanslar, ya Ahmet Bey faturamızı kesin de size paranızı gönderin falan derler. Beraber çalıştığımız ajanslar. <laughs> Parayı görünce tanımıyor. <laughs> Öyle salak bir huyum var benim. Ben işi yaparım, parasını unuturum. Neyse. Ama doğru olma ihtimali çok yüksek, onu söyleyeyim. Yani o kadar datayı kimse götünden uydurup da yazamaz. Biraz lore anlatayım. Şöyle bir olay olmuş. Knight Online'da kişiler veya guildlar, klanlar birbirlerine girişmişler. Bunlar da demişler <laughs> ki abi biz bu adamları nasıl bitiririz? Abi işte bu yayın da açıyordu. Çok teşekkür ederim Kemal. Bunlar yayın da açıyordu. Bakalım Twitch'in geçenlerde datası sızdırıldı. Bakalım bunların datasında ne var? Data ya da data içinde bunlarla ilgili ne bilgiler var diye bakmışlar. Abi şunu görüyor herifler. Bir bakıyor Knight Online yayıncısı işte 200 izleniyor, 300 izleniyor, kaç izleniyorsa artık. Bir bakıyor adam. Lan diyor bu adam 5000 dolar, 6000 dolar bitten geliri var. <laughs> Lan 200 izleniyorsun. 5000 dolar bit demek 500 bin bit demek. 500 bin.
5000 dolar bit kazancı demek ki 500 binden de fazla. Çünkü bir kısmını Twitch alıyor. Değil mi? Bir kısmını Twitch alıyor bunun. Sözleşmene göre değişiyor işte. %20'ye %80 mi bilmem neyse artık bilmiyorum. Bitin tam olarak bilmiyorum. 5000 dolardan fazla bir bit gelirin olması lazım. Lan siktir git. Sen kimsin de bu kadar bit kazanıyorsun? Bir kere bit Türkiye'de çok tercih edilen bir yöntem değil zaten. Biz donate'i daha çok tercih ediyoruz. Ben de şu an donate'ler bozuk olduğu için maalesef donate atamıyorsunuz. <laughs> O yüzden bit atıyorsunuz sanırım. Çünkü bit astarından pahalıya geliyor. Bit astarından pahalıya geldiği için Türkiye'de biz çok tercih etmiyoruz biti. Ve karşılaştırdığımız zaman yani adamların arasında Shroud'dan fazla bit, sadece bit geliri Shroud'dan fazla olan var. Abi sen kimsin ya? Bir siktir git yani. Twitch'e de inanamıyorum. Sen milyar dolarlık şirketin Amazon'un Twitch'isin ya. Yani bunu küçümsemek için söylüyorum. Şef Mali çok teşekkür ederim abi. Çok güzel adam bu arada Şef Mali. Son zamanlarda sabahları onu izliyorum. Çok teşekkür ederim. Sen koskoca Twitch'sin. Milyar dolarlık şirketin bir parçasısın. Kusura bakmayın, bu lafımı yanlış anlamayın. İki tane kıçı kırık Knight Online'cı mı çökertti bu şebekeyi? Gerçekten mi ya? Kıçı kırık dediğime bakmayın arkadaşlar. Twitch devlet gibi şirketin, Amazon'un bir parçası. Amazon'un yanında hepimiz kıçı kırık insanlarız. Allah aşkına bunu iki tane kıçı kırık Knight Online'cı mı patlattı? Bu böyle bir şey olabilir mi ya? Ben şu an Twitch'te bir şeyin müdürü olsam kendimi asardım abi. Onurumla harakiri yapardım yani. Seppuku'dur onun adı bu arada. Yine her şeyi biliyorum. Seppuku yapardım ya. Bu nasıl olabilir yani, <laughs> anlatabiliyor muyum? <laughs> Çok komik. Çok komik. Aşırı komik. Sonra bu leakler tabi büyüdü, büyüdü, büyüdü. E-sporcuların çıktı. Efendime söyleyeyim. Bazı yayıncı gruplarından çıktı insanlar. Ben de bununla ilgili bir Twitch postu altına gülücük attım. Sadece gülücük. Bununla ilgili bir Twitch postuydu. Twitchflix postuydu Instagram'da. Altına gülücük attım. Gelip beni linçlemişler sırf gülücük attım diye. Yani şimdi arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. O bit tablosunda Aylarca 4000-5000 dolar kazanan kimse helal para kazanmadı. Bunlar hırsız. Bunlar hırsız. Bunun tartışması yok. Bunlar hırsız. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Bit konusunda inovasyon yapanlardan birisi benim, hatırlayacak olursanız Polonya'dayken bazı yayına ses gönderme şeylerini bitle aldırtıyordum ben. İşte şu kadar bit atarsan şu ses gelir. Bu kadar. Hani bitle ne kadar kazanılabilir? Acaba izleyiciyle nasıl bir etkileşime girebiliriz diye bir test yapmıştım. Ben bile diyorum çünkü ben Twitch'in top 3'siyim yani. En çok izlenen 3 yayıncısından birisiyim. Ben bile hiçbir ay sadece bitten 5000 dolar kazanmadım. Ben kazanmadım. Hiç hatırlamıyorum. Hiç. Bakın zaten datalarımız açıkta, varsa getirin gösterin. Ben de şaşırırım. Kendi <laughs> datama bakmadım. Siz bulursunuz. 4999 kazandım. Olabilir. Bitten kazanmadım. Götten kazanmış olabilirim. Varsa siz bakın bulun, bana söylersiniz. Neyse. Of. Hayko abim benim. Hayko abi ya. Aspendos'taki konserine bilet almıştım. Gelemedim abi. Beni çok özlemişsinizdir kesin. Hastalığımdan ötürü gidemedim. Çok içim oturdu ya. Kötü oldu lan. Neyse. Aynen geçen ay buradaydı, gidemedim ya. Müzik var da çok kısık. Arkada böyle. Paranoya çalıyor. Neyse. Bakıyorum böyle. Bir tanesi şey yazmış. Benim haberim yoktu. Bir tanesi kuzenim yazdı. Kuzenim attı. Ben şimdi fark ettim. O parayı da bağış atıyorum bilmem nerelere falan. Bunların hepsi yalan. Bunlara inanmayın. Böyle şeyler olmaz. Çünkü ben bugün bunu yapan birisiyle telefonda görüştüm. Bu bit işine giren bir yayıncıyla bugün telefonda görüştüm. Nasıl yapıldığını size anlatıyorum. Bu yayıncıya şu şekilde yanaşmışlar. Demişler ki bizim Amerika'da VPS'lerimiz var. Yani uzaktan bilgisayar. Bot yani. 10 bin tane botumuz var. Amerika'da bir sistem var. Reklam izledikçe bit geliyor. Bu bitleri bu hesaplarda biriktirip size atıyoruz. Hatırlarsanız bir ara Twitch Türkiye'de de açılmıştı. Sömürüldü diye kapatıldı bu program. VDS pardon. Pardon VDS, teşekkür ederim. Biz bu botlarla izliyoruz. Yani legal aslında, yine Twitch'i sikiyorlar. Bot artık legal oldu ya, o da ayrı bir hikaye. Oğlum ben şey diyen duydum ya. Yatırım yaptım abi diyor. <laughs> Oğlum diyorum neden insana bot attın? Yatırım abi o diyor. Herkes atıyor diyor. Ben bu süreç içinde ölümden döndüm arkadaşlar. Hiçbir şey sikimde değil. Bugün çok açık konuşacağım. Ben ölümden döndüm. Bu şaka değil. Ölümden döndüm ben. Hiçbir şey sikimde değil. Ona göre herkes ayağını denk alsın. Bu geçtiğimiz 2,5-3 ay içinde ben ölümden döndüm. Ölümü tattım, hayata geri döndüm. O yüzden herkes ayağını denk alsın. Tamam mı? Hayko çok iyiydin ya. Karşınızdayım bugün. Heh. Tadı nasıl? Yarrak gibi abi, bölümün tadı çok kötü. Şimdi ha bu konuşmamdan sonra Twitch'ten banlanırsam da o da çok umurumda değil. Açık açık söyleyeyim. Bu saatten sonra ben artık içim rahat bir şekilde konuşamadığım bir platformsa burası, burada bulunmamak da çok umurumda değil açıkçası. Yani onu açık ve net söyleyeyim. Ben artık